Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakkaldan bir sürü kornetto aldık.
Altı.
Sahildeyiz. Bütün hepsini aldık neredeyse.
6 tane.
Mango ve vanilyalı.
Onlar yeniler.
Çikolata.
Onlar yeniler.
Çilek ve vanilya.
Tamam.
Bunlar eskiler.
Klasik çikolata.
Evet, klasik her zamankiler.
Bu Antep fıstıklı.
Bu da keyif.
Bu da keyif.
Tamam. Hadi bakalım şimdi ilk baş hangisiyle başlıyoruz?
Keyifle başlayalım.
Keyfi biliyoruz.
Ama eriler.
Max'lere hiç bakmadık hayatımızda.
Evet, bunlara hiç bakmadık. Yeni çıkmışlar çünkü.
Al bunu. Çikolatalı
Ben çikolatayı deneyeceğim. Enes mangoluyu deneyecek.
Tamam.
Arkadaşlar birbirimize vereceğiz.
Böyle bir görüntüsü var benimkinde.
Tamam.
Benimkisi karamelli gibi. Benimkisi karamelli ve çikolatalıymış.
Böyle.
Enes, seninkisi beyaz çikolata ve mango. Aslında mangoyu ben çok seviyorum ama dondurmada nasıl oluyor?
Hiç güzel değil.
Farklı olur tabii.
Şimdi ben deneyeceğim.
Hiç güzel değil.
Sevmedin mi?
Hı.
Şimdi değiştirin bak. Azra seninkisi nasıl anneciğim?
Çok güzelmiş.
İçinde ne vardı onun bir tane?
Hmm.
Çikolata karamel miydi o?
Hmm.
Şimdi değiştirin bakalım.
Güzel.
Sevecek misiniz birbirinizdekilerini?
Çok güzel bu.
Sen kaç puan verdin? Sen kaç puan verdin Azra'cığım?
Buna mı?
Ay diğerine.
Çok güzeldi. 10 üzerinden 9 veriyorum.
Buna kaç veriyoruz? Azra'nın suratı değişti. <laughs>
Buna 5 veriyorum.
Tamam. Enes sen anneciğim 2 veriyorsun mangoluya.
İki. Hayır, buna 3.
3 sen buna pek şu an yediğine Enes'e bence damak zevkine uyan bir şey bu. Çikolata ve karamel.
Yok, bu normal.
Bu arada babamız da burada bize yardımcı olacak yan taraftan.
Bunu ben çok sevmedim. Yani 5.
Kaç verdin anneciğim ona?
Ama ben de mangodan daha iyi.
Tamam.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.